Birleşik oy pusulası kullanılmalı dedi.
Maaş vermiyorlar, ödenek veriyorlar. Niye ödenek veriyorlar? Belediye başkanına ödenek mi veriyorlar? Hayır, aylık veriyorlar. Milletvekiline ödenek mi veriyorlar? Hayır. Maaş veriyorlar. E peki onları seçen millet sizi seçmiyor mu? Sizi de seçiyor. Peki niye size maaş vermiyorlar? Çünkü maaş verseler sosyal güvenlik priminizi de yatıracaklar. Sizde birleşik oy pusulası yok. Niye yok? Girersiniz seçim kabinine, kabine girersiniz oy, oyunuzu kullanmak için. Beğendiğim, beğenmediğiniz bir muhtar varsa onun oy pusulasını alır cebinize koyar çıkarsınız. E gelen arayacak ya, oy vereceğim muhtar nerede? Belli değil, yok orada. Niye birleşik oy pusulası yapmıyorlar? Yapılması lazım.